Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimizin boşluğunda bir tane kendimize bir powerbank yapalım dedik. Ee, vardı gerçi bir tane ama yine de bir tane daha olsun istedik. Ee, bu içindeki görmüş olduğunuz devreyi internet üzerinden satın aldım arkadaşlar. Ee, fiyatı ortalama yetmiş seksen T L civarında bir şey. Bunun içerisine e, çıkma piller kullandım. Sizler de isterseniz bunlar için laptop e, bataryalarından çıkan pilleri kullanabilirsiniz. Veyahut da matkapların içerisinden çıkan pilleri e, kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Bunların hepsi aynı voltajda ve hepsi aynı amper değerinde olması lazım pillerin arkadaşlar. Bunun içerisinde beş tane pil var. beş tanesini paralel olarak bağladık. Bu taraf artı kısmı, bu taraf eksi kısmı. E, puntaladık buradan kenar, e, pilleri. Sonra iç taraflarına silikon sıktım. Onun üstüne de böyle bir kaplama yaptım arkadaşlar. Daralan makaronla. Görmüş olduğunuz gibi bu şarj giriş yerlerini, çıkış yerlerini e, kestim. Burası sözde hızlı şarj. Şurası normal şarj. Burası e, T C P mi var? Ne bileyim işte öyle bir şey var şarj aleti. Şurada eski şarj aleti girişinden arkadaşlar. Hangi şarj aletiniz buraya uyuyorsa buradan şarj e, edebilirsiniz. Fakat şöyle bir şey var. Şu an e, mesela bazı şarj aletlerinin iki çıkışı da mesela bu şekilde. E, benimki şahsen o şekilde. Mesela buradan şarj edebiliyorum bunu ama e, tekrardan e, ş-, telefonu şarj etmek için de bunları kullanmam lazım. Bu sefer e, ayrıyetten bir kablo aldım. Bir taraf U S B girişi, bir tarafta telefona girişi, giriş kısmında, yani şu şekilde. Bu şekilde şarj ediyorum. Yine bunun e, şurada bir e, şarj doldurma yeri daha vardı bu powerbank'ı. Burayı hiç açmadım. Çünkü burası iPhone'lar için e, yapılmış. iPhone şarj aletiyle de bunu dolduruyorsun ama bizim iPhone'la işimiz olmadığı için o yüzden biz direkt sadece bunun ikisini kullanmış olduk. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir açalım. Şu kenarında düğmesi var. Küçük bir düğme. Ee, buraya basılı tuttuğumuz zaman basılı tuttuğumuz zaman görmüş olduğunuz gibi powerbank'ımız açılıyor. İçerisinde bunun kapasitesi arkadaşlar, kapasitesini söyleyeyim. on bin beş yüz miliamperlik bir powerbank oldu bu. Şu an yüzde yüz, e, görüyorsunuzdur. Biraz parlama yapıyor ama yüzde yüz, e, şarjı dolu bunun. Bu ortalama, e, şöyle söyleyeyim. E, bataryanız dört miliamper ise aşağı yukarı iki buçuk batarya falan doldurur. beş miliamper ise iki tane bataryanızı rahatlıkla doldurur arkadaşlar. Sizi yolda bırakmaz.
Evet. Ee, yine şarjlı matkap, şarjlı süpürge, robot süpürge, skuterın e, ve e, elektrikli bisikletlerin e, pillerini de yeniliyoruz. Sıfır pillerle arkadaşlar. Onu söyleyelim. E, sizler de yapabilirsiniz. Basit bir olay. Basit bir olay. İstiyor, isteyene de gönderebilirim de yani bunu. E, isterseniz sıkıntı yok. Hazır yapılmış. E, yine şöyle söyleyeyim. Pilleri yaptıktan sonra üzerine e, arpa kağıdı var. Yapışkanlı arpa kağıdı yapıştırdım. Ve bunun üzerinde iki kat e, şey attım. E, darolu makaron attım arkadaşlar. Bir tanesini alttan atmıştım. Biraz e, ince geldi. Yani daralınca e, şuradaydı. Örnek veriyorum. Daralınca bu ta şuraya geldi. Şu şekilde bir şey oldu. O baktım pek hoşuma gitmedi. O yüzden bu şekilde komple kapladım. Görmüş olduğunuz gibi. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şarj dolunca kendisi e, mesela şarj dolarken şuradaki ın yazısı göre, görebiliyor musunuz? Şuradaki ın yazısı yanıp yanıp sönüyor. Bu dolduğu zaman, dolacağı zaman dolduğu zaman da bu ın yazan yer e, sabit bir şekilde kalıyor arkadaşlar. Zaten ın dediği buna giriş, out dediği de buradan çıkış. Zaten buraya bir şarj aleti takarsanız e, out yazısı yanar ve e, şuradaki U S B girişine şuradaki U S B girişine takarsanız burada altta görmüş olduğunuz e, şöyle göstereyim, şimşek işareti var. Yani hızlı şarj diyor sözde ama tabii hızlı şarj vermiyor. E, şu tarafa takarsanız da beş volt iki nokta dört amperlik e, lambası yanıyor. Size hangisine takmış olduğunu söylüyor. Aynı anda iki tane telefonda şarj edebilirsiniz bununla. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, bana hayırlı olsun. Almak isteyene de arkadaşlar yollarız. Cüzi bir miktarla. Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Hepinize iyi günler diliyorum.